Herkese merhaba, ben Mali Müşavir Fatih Yılmaz. Bugün sizlere kira gelirlerin kimler beyan edeceği hakkında bilgi vereceğim. iki bin yirmi üç yılı için meskenden kira geliri elde edenlerin yirmi bir bin T L'yi aşıyor ise bunlar kira beyannamesi vermek zorunda. Peki iş yerlerinde nasıl olacak? Bunlar da iki bin yirmi üç yılı için yüz elli bin T L'yi aşıyor ise yine kira beyannamesi vermek zorunda kalacaklar. Peki hem iş yeri hem mesken kira geliri elde edenler nasıl verecektir? Meskenden dolayı yirmi bir bin istisna tutarı düşecektir. Toplam mesken ve iş yeri kira geliri yüz elli bin T L'yi aşıyor ise bunlar da kira beyannamesi vermek zorundadır. Peki ne zaman verilecektir? bir Mart otuz bir Mart arasında beyannameyi vermek zorundadırlar. Peki nereye verilecektir? Ya ilgili vergi dairesine vereceklerdir ya da E D L şifresiyle girerek hazır beyan sisteminden beyannameyi verebileceklerdir. Peki bu vergiler ne zaman ödenecektir? İlk taksit otuz bir Mart'a kadar ödenmesi gerekir. İkinci taksit ise otuz bir Temmuz'a kadar ödenmesi gerekmektedir. Ödemeleri nasıl yapabiliriz? Ödemeleri internet bankacılığından yapabiliriz. İstersek vergi dairesinden yapabiliriz. İstersek dijital vergi dairesine girerek de buradan ödeme yapabiliriz. Peki zamanında bildirim yapılmasa ne olur? iki bin yirmi üç yılı için yirmi bir bin liralık istisna olan meskenler için bu istisnadan faydalanamaz ve zamanında yapılmadığından dolayı vergi ziyan ve gecikme faizi ödenir. Bazı durumlarda kira gelirlerini peşin tahsil etmiş olabiliyoruz. Örnek verecek olursak hem iki bin yirmi üçün hem iki bin yirmi dördün kira gelirini elde etmiş olalım. Peki iki bin yirmi dördün kira gelirini de yirmi üçte beyan etmek zorunda mıyız? Hayır, beyan etmek zorunda değiliz. Sadece iki bin yirmi üçün kira gelirini beyan etmek zorundayız. iki bin yirmi dördün kira gelirini de iki bin yirmi beş Mart ayında beyan etmek zorundayız. Peki iki bin yirmi iki yılında istisnanın altında kaldı. Onu beyan etmedik. Bu yıl beyan edecek miyiz? Tabii ki hem iki bin yirmi ikinin kira gelirini hem iki bin yirmi üçün kira gelirini birlikte beyan edeceğiz. Kira gelirlerimizi zamanında beyan edelim. Bu yıl otuz bir Mart Pazar gününe denk geldiğinden dolayı son beyanname günü bir Nisan'dır. Lütfen bu bir Nisan'da son beyannamelerimizi verelim. Tarihleri kaçırmayalım, cezalı duruma düşmeyelim.